Kuaförümden.com'dan herkese merhaba. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Lale Kuaför'den Elif Hanım'la saç bakım yağları ile ilgili muhteşem bir sohbet edeceğiz. Saç bakım yağları ile ilgili bütün soruları Elif Hanım'a yönelteceğim. Herkese merhaba. Selam. Evet, Lale Hanım'ın katılmasını bekliyorum. Elif Hanım'ın katılmasını bekliyorum. Lale Kuaför'den Elif Hanım'la bugün canlı yayınımız. Herkese el sallıyorum. Bu arada sesim net geliyor değil mi? Bir sorun yok. Ve Elif Hanım'ı gördüm. Saç bakım yağları ile ilgili Elif Hanım'a sorularımızı yöneltebiliriz bugün. Elif Hanım. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Süper, sesimiz de net geliyormuş. Süper. Ha, size selamlar gelmeye başladı bile.
Evet.
Evet. Bugün saç bakım yağları ile ilgili size muhteşem sorular hazırladım. <laughs> Bunları soracağım. İsterseniz önce siz kendinizi anlatın birazcık.
Tabii ki. En sevdiğim konu saç bakım yağları.
<laughs> Evet.
Elif Çetin.
<laughs> Evet.
Kocaeli'nde salonum var.
Ay ne güzel.
Annemden 40 yıl önce yaklaşık annemin açtığı salonu 20 yıl önce bayrağı ben devraldım.
Aa, ne güzel.
İşin mutfağından geliyorum.
<laughs> Evet.
20 yıldır da güzel bir şekilde Kocaeli'nde hizmet veriyoruz.
Ay ne güzel maşallah. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle saç bakım yağları ile ilgili sizin böyle çok ilgili olduğunuzu da öğrenince hemen sorulara yöneltmek istedim.
Evet.
Ben de kuaförümden.com'da zaten danışmanlık yapıyorum biliyorsunuz.
Evet.
Zaten biliyor. Ve bana gelen sorular oluyor. Ben de bunu markalara ve işte yani meslektaşlarımdan destek alarak onların sorularını yanıtlıyorum. Ama şimdi dediğim gibi size sorularımı yöneltmek için hazırım. Hazır mısınız? <laughs> Süper.
Hazırım.
Evet, Elif Hanım. Şimdi öncelikle şöyle başlayayım. Hani saç bakım yağları işe yarar mı diye biz bir canlı yayın sloganıyla başladık. Ve öncelikle size bunu sormak istiyorum. Saç bakım yağları işe yarar mı?
En sevdiğim yağlar gerçekten doğru kullanılırsa, doğru ürün kullanılırsa gerçekten gözle görülür işe yarıyor.
Ay ne güzel. Yani şimdi şöyle hani bir sürü şey yapıyoruz. Saç bakım yağlarıyla işte ilgili hani bana gelen sorular da oluyor ve dediğim gibi orada onları nasıl işte yanıtlıyorum ama hani doğru kullanmak çok önemli. Hani üstüne basa basa bunu söylüyorum zaten. Doğru kullanmak derken şimdi saç bakım yağını nasıl doğru kullanabiliriz ki?
Nasıl doğru kullanabiliriz? Saç derimiz, baş derimiz yağlıysa biz de yağlı bir serum kullanırsak, yağlı bir yağ kullanırsak iyice ağırlaştırırız saçlarımızı.
Hı hı. Evet.
Ya da saçlarımızda herhangi başka bir ürün varken üstüne kullanırsak saç tabakamız yağlanır, ağırlaşır, basılır ki bizim hiç sevmediğimiz volümlü saçları çok seviyoruz.
Hı. Evet.
Volümlü saçları yağlarla pürüzsüz parlak elde edebiliyoruz ama doğru kullanım.
Doğru kullanım çok önemli. Evet. Peki saç bakım yağları hani dedik ya baş derimizde yağlanma yapıyor. Baş derimizde uygulamalı mıyız saç bakım yağlarını Lale Hanım?
Evet. Baş derimize bence asla uygulamamalıyız.
Hı.
Baş derimize uygulanan yağlar var. Bunu ama biz daha çok masajda tercih ediyoruz.
Hı.
Yani aromaterapi masajlarında boyun kökümüze, bilek içlerimize, belki baş derimize ama düzenli olarak değil. Düzenli kullanıldığında saç tabakamızı kapattığı için yağlanmaya, nefes almamasına, kalınlaşmaya neden olur.
Hı. Yani zaten gözeneklerimizi kapatınca da nefes almadığı için saç dökülmesi meydana geliyor. Hani ben
Evet, evet, evet.
diyorum şeyde hani tavsiye ederken de çünkü baş derimize uygulanan yağlar gözeneklerimizi tıkıyor ve sonrasında işte dökülme sorunuyla karşılaşıyorlar, yağlanma sorunuyla karşılaşıyorlar, kabuk ya da işte kepek oluyor falan diye. Hani onlara böyle tavsiyelerde bulunuyorum ama doğru mu yapıyorum?
Kesinlikle çok doğru yapıyorsunuz. Öncelikle baş derisi sorunlarımızı çözüp sonrasında finish gibi düşünebiliriz, sonlandırma gibi yağı düşünebiliriz.
Hmm.
Saç uçlarım kuru, en çok şikayetimiz bu ama baş derimde de kepek kepek kurumalar var, dökülmeler var diye geliyor danışanlarımız.
Hı hı.
Asıl sorunumuz saç köklerimizdeki yağlılık. Öncelikle aynı cildimiz gibi detoks ürünleriyle baş derimizi arındırıp detokslar yapıp, peelingler yapıp güzel bir saç derimize uygun bir şampuan kullanıp baş derimizdeki sıkıntıyı çözdükten sonra uçlarımıza geçmeliyiz.
Hı hı.
Bu arada danışanlarımızın en büyük şikayeti dökülme ama derideki dökülmeyi, kuruluğu, pullanmayı kuruluk olarak algılandığı için yağlı şampuanlar, yağlı serumlar kullanılıyor, vitamin serumları kullanılıyor.
Hı.
Bu da daha fazla saça, baş derisine zarar veriyor. Daha fazla dökülmeyi arttırıyor.
Hı.
Daha önceden yaptığınız yayında Miray Hanım'ın açıkladığı gibi önce cildimizi, baş derimizi pürüzsüzleştirip, arındırıp, oksijene kavuşturup sonrasında kullanmamız gerekeni kullanmalıyız.
Evet.
Yani saç yağlarını finish gibi düşünmeliyiz.
Değil mi?
Ben 98 yılında asıl estetisyenlikle bu işe başladım.
Aa,
Asıl işim cilt ve deri. O yüzden saçlı deriyi çok seviyorum. Saçlı deriye yapılan peelingleri, detoksları inanılmaz seviyorum. Yağlılıktan hoşlanmıyorum. Saçımızın yağda ihtiyacı var tabii ki. Bunu beslenmemizle, yediğimiz içtiğimizle, duygusal dengemizle, dış faktörlerle öncelikle dengelememiz gerekli.
Değil mi? Okey, süper. O zaman saç derimiz farklı, saç uçlarımız farklı diyoruz.
Farklı. Evet.
Ben zaten böyle de bir soru hazırlamıştım size. Şimdi şampuan ve kremde hani her saç tipinin farklı olduğunu biliyoruz ve her saç tipine farklı bir ürün öneriyorum ben danışanlara.
Evet.
Ve bu yağlarda da böyle midir? Her saça her yağ olur mu? Yani farklı.
Kesinlikle her yağ olmaz. Biz arganı fazla seven bir toplumuz.
Evet.
Ama arganı %100 saflaştırılmış doğal haliyle kullandığımızda ya da zeytinyağı, badem yağı, Hindistan cevizi yağı, danışanlarımızın en çok gelip söylediği, evet ben bir yağ kullanıyorum ama siz arıtılmamış bir yağ kullanıyorsunuz. %100 bir doğal bir yağ kullansanız bile bunun işlemden geçmesi gerekli. En önemlisi saçın yüzeyinde kalmadan buharlaşması gerekli. Asit fazla olduğunda saça yarardan çok zarar verir. İşte ben bu Hindistan cevizi yağını aldım. Bu iyi gelir mi? Sürdüm geldim. Bak şu anda parlak ama yıkadıktan sonra çok kötü oluyor.
Evet.
Evet, arındırmak için böyle asitli yağları kullandığımızda çok daha fazla saçımıza zarar veririz.
Değil mi?
Gerçekten saçımızı ağırlaştırıp baş derimizde dökülmelere neden oluruz. Yağın fazlası eğer arıtılmadıysa, saflaştırılmadıysa %100 doğal bile getirmiş olsanız, işte Fas argan yağının memleketi, Fas'tan argan ağacından özel üretildi getirttim. Ama bu damıtılmamış olduğu için saç yüzeyimizde ağırlığa neden olur. Biz de Türk halkının saçı evet genellikle kalın telli, kuru, uçları kabarık ama arganı bu şekilde saf doğal kullandığımızda tam tersine baş derimizde daha fazla dökülme, yağlanma, pullanma, nefes alamaması gibi sorunlara neden oluyor.
Çünkü çok Okey. Yani çok yoğun bir kıvamı olduğu için ya da işlenmediği için biz onu zaten baş derimizde bir bir kalıp oluşturuyor.
Evet, evet.
Doğru mu?
Evet, evet. Profesyonel ürünlerde ince telli saçlara, volümsüz saçlara, çok kuru kırılgan saçlara, dalgalarım var.
Hı hı. Her saç.
Evet, basılmasını istemiyorum dediğinde farklı bir yağ türüne geçiyoruz.
Hı.
Volümünün basılmasını hiç istemiyoruz. Özellikle bu tarzda yağlarımız var. Baş derisine uygulanan yağlarımız da var ama biz bunu hiç tercih etmiyoruz.
Hı.
Baş derisine kesinlikle yağın kullanılmasını tercih etmiyoruz.
Hı. Evet.
Ama her saç türü için aynı şampuanda olduğu gibi farklı türde yağlarımız var.
Evet. Ben saçlarımı volümlü seviyorsam bunun içinde bir yağ kullanabiliyorum.
Evet, evet, evet.
Okey, süper. Peki saç bakım yağı saçı çoğaltır mı? <laughs> Bu da bana çok gelen sorulardan biri.
Kesinlikle böyle bir etkisi yok. Baş derisine uygulanmayan hiçbir şey saçı çoğaltmaz.
Çoğaltmaz.
Sadece saçımıza pürüzsüzlük verir, görüntüsünü parlaklaştırır, nemlendirir, kolay taramamızı sağlar, ışıl ışıl olmasını sağlar. Ama uçlarda kaldığı için asla çoğaltma yapmaz.
Evet, yani hani aksine şey böyle dediğimiz gibi biraz önce de gözenekleri tıkadığı için dökülme bile yapabiliyor.
Evet, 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 neden olur?
Saçlarımıza uygulamalıyız yani.
Evet.
<laughs> Peki saç bakım yağını Elif Hanım hani sonrasında işte saç uçlarımıza uyguladık. Sonrasında nasıl arındırmalıyız? Nasıl temizlemeliyiz? Mesela bunu temizlerken de saçımızı ekstra yıprattığımızı düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Saç yapımıza uygun, mesela benim gibi çok böyle işlem görmüş, yıpranmış bir saçınız varsa sarı saçlar için olan bir keratin şampuanı kullanıyorum.
Hı.
Eğer %100 saflaştırılmış doğal bir yağ, profesyonel bir ürün kullanıyorsam ben şampuanla bunu arındırıyorum zaten. Şampuanlamayla, maskeyle bunu arındırıyorum zaten. Muhakkak saçtan arındırmak gerekli ama ben bu Hindistan cevizi yağını ya da zeytinyağını evde kullandığımız yemeklere, salatalara kullandığımız yağı kullanıyorsam ben bunu saçtan arındırıcı şampuan kullansam da arındıramam.
Hı. Arındıramıyorum. Evet, peki. Şimdi şampuanlama kısmında da yine ona uygun bir şampuan seçiyoruz dedik.
Evet, evet.
Sorular geliyor. Soru mu gelmiş? Yok, bir öneri gelmiş. Saflaştırılmış Ultimate öneririm diyor. Peki.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs> Peki. Elif Hanım, sizin böyle favori bakım yağınız hangisidir?
Oil Ultimate danışanlarımın yazdığı gibi ben biraz daha böyle ağırlaştırmayan gül yağını çok seviyorum. O benim favorim.
Aa, ne?
Kırılgan olduğu zamanlarda, saçımın daha kuru olduğu kış aylarında ise şöyle şişesinden de gördüğünüz gibi bitirdim bunu. Birazcık daha frenk inciri yağlı bir serum kullanıyorum. Dönem dönem yaz, kış, bahar ayında da serumlarımızı, şampuanlarımızı nasıl değiştirmemiz gerekli? Aynı şekilde de yağımızı da ona göre değiştiriyoruz.
Ben böyle dipnotla geçeyim. Bunları da sitemizden bulabilirsiniz.
Evet, kuaförümden.com'da bulabilirsiniz.
Lale Kuaför koduyla da indirimli alabilirsiniz. <laughs> Hemen böyle not geçeyim.
Evet, evet.
<laughs> Peki Elif Hanım, özellikleri neler bu yağın?
Özellikleri neler? Saf gül yağından elde ediliyor. Saçı pürüzsüzleştirirken ağırlaştırmıyor ve mis gibi bir kokusu var. Koku çok önemli. Az önce yayına çıkmadan önce parfüm sıktım. Eşim şey diyor, evet diyor, parfümle de iyi oldu, bayağı güzel kokuyor. Hayır dedim, yayında bunun gideceği için değil, kendimi iyi hissetmek için sıktım. Ben o kokuyu aldığımda kendimi iyi hissediyorum. Saçlarım da güzel koktuğunda kendime özgüvenim gelişiyor.
Değil mi?
İnanılmaz güzel kokuları var. Parfüm içermeden %100 gül yağı mesela bu.
Hı hı. Schwarzkopf'un bir ürünü zaten.
Evet. Oil Ultimate, evet.
Olive Ultimate siteye de ben zaten onları böyle link <laughs> zaten sitemizde de ulaşabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Elif Hanım'ın favori yağını da öğrendik.
Evet.
Özellikleri de özellikle gül yağı size kokusunu iyi hissettirmesi. Peki bulamazdık. Ay, Elif Hanım çok güzel teşekkürler geliyor.
<laughs>
<laughs> Kokusu insan.
Ben yağları çok sevdiğim için danışanlarım da çok seviyor.
Ay ne güzel.
Neye güveniyorsanız, hangi ürününüzü kullanıyorsanız onu çok çok anlatıyorsunuz.
Değil mi? Evet, onda iyi hissettiğiniz için aynen. Buradan böyle herkese de saç bakım yağlarıyla ilgili güzel bilgiler oldu. Peki Elif Hanım, çok teşekkür ediyorum bize bu güzel bilgileri verdiğiniz için. Başka böyle bize söylemek istediğiniz bomba bir şey var mıdır?
Evet, ben ufacık kuaförümden.com'dan bahsetmek istiyorum.
Evet.
2020'de hayatımıza giren Covid-19 pandemisiyle birlikte salonlarımıza, konuklarımıza ilgili süreçle ilgili yeniden gözden geçirmemiz gereken koşullar olduğunu fark ettik.
Değil mi?
Ne yaptık? İhtiyaçları, beklentileri sorgulamak istedik. Bu sorgulama bize çok daha ulaşılabilir olmamız gerektiğini gösterdi.
Bu nedenle alternatif yollar aramaya başladık, iş arayışlarına başladık. Tam bu noktada kuaförümden.com projesi bizim için son derece yaratıcı, güvenilir, müşterilerimiz, konuklarımız tarafından ulaşılabilir olması bize çok mantıklı geldi. Türkiye'de ilk olması, sadece kuaför hissedarlarından oluşması bizim en çok ilgimizi çekendir. %100 bizim çalıştığımız firmalardan geliyor ürünler.
Evet.
Benim için en önemlisi de dijital ortamda biz kuaför salonunda çalışırken atladıklarımızı dijital ortamda konuklarımıza sunma imkanımız oldu. Ben de aynı zamanda kuaförümden.com'un hissedarıyım.
Evet.
Sadece kuaförlerden oluşuyor. Güvenmediğimiz hiçbir ürünü koymuyoruz.
Aynen.
Sevgili Erkan Güzel sayesinde böyle bir projeye ortak olduk. Bizim asıl tabii ki dijitalde satış bizi mutlu ediyor ama bizi daha çok mutlu eden şey konuklarımıza verdiğimiz serviste bizi rahatlatmış olması, ulaşılabilir olması.
Değil mi?
Konuğumuzla beraber giriyoruz, salona geliyor mesela, benim elimde X bir marka yok, ben başka bir markayla çalışıyorum. Diyor ki bunu kullanıyorum, ben kuaförüm bunu veriyordu ama sizde yok.
Hı hı.
Hemen beraber girelim diyorum, kuaförümden.com'a giriyoruz.
Ya,
Aa diyor, fiyatları da çok iyiymiş. O zaman indirim kodumu da kullanın diyorum. %10 indirimini de alıyor. Ben burada mutlu. Satışımız yapılıyor. Ben illa salondan bir ürün vermek zorunda değilim. Buradan bana fayda sağlıyor. Ama en önemli noktası da şu. Ürünü biz her yerde satıyoruz. Güvendiğimiz her şeyi veriyoruz müşterimize.
evet.
En önemli noktası şu. Danışanım orayı açtığında diyor ki Elif Hanım benimki de kırılgan, kuru, size çok müsait bulamıyorum, soru soramıyorum ya da aradığımda müsait olmuyorsunuz. Geldiğimde hep başkalarıyla ilgileniyor oluyorsunuz. Bana ayırdığınız vakti de çalmak istemiyorum. Biz bu devrede hemen orada bir uzman danışanımız var. Onu devreye sokuyoruz. 7/24 bizim için mücadele ediyor, çaba gösteriyor. Sormak istediğiniz her şeyi Şefika Hanım orada yanıtlıyor.
Evet.
Bu da bize gerçekten konfor sunuyor.
Değil mi?
İstediği her şeye ulaşırken danışandan da uzmandan da bilgi aldığında gönlü, kafası rahat, güvenilir. Ürünü bana getirdiğinde, aa evet ben de şunu almıştım, sordum zaten. Biz de onu salonda görüp de tasdiklediğimizde bizim konforumuz artıyor. Değişen dünya koşullarında zaten şu anda en çok ihtiyacımız olan şey dijitalde
Evet.
Güven.
Pandemi sürecinde güven, %100 profesyonellik. Bu yüzden hani iyi bir aksiyon aldığımızı düşünüyorum.
Kesinlikle.
Kuaförümden.com'dan da çok mutluyuz. Bizim çalışmadığımız dönemlerde de bizim desteğimiz.
Biz
Aynı zamanda konuklarımıza da çok büyük destek oluyor. O yüzden sevgili Hakan Güzel'e ve uzman görüşünüz için size çok teşekkür ediyorum.
de. Ben ediyorum. Gerçekten bu kadar güzel açıklanabilirdi. <laughs> Böyle acayip mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Ben de zaten burada danışanlarımıza elimden geldiğince onlara doğru fikirler vermeye çalışıyorum. Hatta dediğim gibi kuaförleriyle birlikte ortak fikirler de bazen alıp tavsiyelerde bulunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Burada olmak, bir bayan kuaför olmak, burada çok çok mutlu oldum.
Evet.
Annemden aldığım bayrağı inşallah kuaförümden.com'la çok ileriki yaşlara kadar sizlerin desteğiyle götürebileceğimizi düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Güzel ve tavsiyeler de çok güzeldi. Saç bakım yağı ile ilgili kafamızdaki birçok soruyu da yanıtlamış oldunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben toparlıyorum. Saç bakım yağları işe yarıyor mu kısmında? Evet yarıyor. Saç uçlarımıza doğru yağ uyguladığımızda yarıyor. Ama saç diplerimize saç bakım yağlarını uygulamıyoruz. Lütfen düzeltin.
Evet, evet.
<laughs> Elif Boztepe'nin favori yağını da öğrendik. Linkini de bırakacağım zaten. Ve Lale Kuaför koduyla da %10 indirimle alabileceksiniz.
Evet.
Bu güzel bilgiler için yine teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
<laughs> Çok mersi.